Biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ligin son iki haftası inşallah bize yakışır şekilde oynayarak ligi tamamlayacağız. Konyaspor'a da bundan sonraki müsabakalarında başarılar diliyorum.
Öncelikle mağlubiyetten dolayı üzgünüz tabii, onu söyleyeyim. Önemli bir derbiydi sezonun final bölümünde. Buradan iyi sonuçla dönmeyi isterdik ama maalesef mümkün olmadı. Oyunsal olarak da ortaya çok bir şeyler koyduğumuzu söylemek maalesef mümkün değil. Yapılan basit hatalar, işte penaltı veya savunmada yaptığımız basit hatalar, savunma arkasını yediğimiz bir top neticesinde yediğimiz goller maalesef mağlup ayrılmamızı sağladı buradan. O açıdan üzgünüz ama bu müsabakaya da çok fazla takılıp kalamayız. Onu da söyleyeyim. Buradan alacağımız dersleri alıp çok çabuk salı günü oynayacağımız Karagümrük maçına hazırlanmamız gerekiyor. Hafta sonu oynayacağımız bir müsabaka daha var. Çok değerli karşılaşmalar bunlar bizim için, sezonun bitişi için. Çok çabuk oraya hazırlanmamız gerekiyor. Bugün için söyleyebileceğimiz tek şey üzgünüz. İnşallah bunu kalan müsabakalarda telafi ederiz.
Öncelikle evimizde kaybetmek üzücü. Onun üzüntüsünü yaşıyorum. Diğer taraftan ligin bu müsabakalarına, bu dönemlerine gelindiği anda dahi disiplinli oynamaya çalışan ve yediği golden sonra da olsa maçı çevirmeye çalışan oyuncularıma teşekkür ediyorum. Olmadı. Özellikle golden sonra kapanan bir Konyaspor takımı vardı. Ama maalesef tehlike bölgelerinde oyuncularımızı istediğimiz şekilde buluşturamadık. Ve mücadelenin, gayretin yetmediği bir ortamda mağlup olduk. Göztepe gibi köklü bir camianın elbette ki bununla ilgili bir hazırlığı var. Bu hazırlığı sezon başından itibaren yapan profesyonellerimiz var. Onlarla zaman içerisinde bir araya geldik. Tabii ki bu senenin kendi içerisinde şöyle bir zorluğu var. Canlı müsabakalarda izlenme, oyuncu performanslarını canlı izlemede ciddi sorunlar yaşandı. Ama daha önceki seyredilmiş oyuncular, ne bileyim onların devamında da yine videodan izleyerek takibini yapılan oyuncularla alakalı mutlaka bir değerlendirme yapacağız. Bizim hem sözleşmesi biten oyuncularımızla alakalı hem de kiralık gelen oyuncularımızla alakalı oldukça zorlanacağımız bir sezon olacak ama camianın tecrübesiyle, kulübün köklü yapısıyla, itinayla çalışan profesyonelleriyle inşallah önümüzdeki seneye de en iyi temsil yapabilecek oyuncularla beraber bir kadro planlaması yapacağız. Umudum ve beklentim o yönde. Teşekkür ederim. Sağ olun.